Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Macarons T V'ye. Ben L P S Macarons T V'den Kurdele. Evet arkadaşlar, yine L P S Macarons T V'yi taklit ederek videoya giriş yaptım. Ben arkadaşlar L P S Macarons T V değilim. Ama kendisi çok sevdiğim bir YouTube kanalı ve hala videolarını izlemeye devam ediyorum. Hatta bir tane videosu vardı. Soru cevap adlı o videosunu izliyordum. Annesiyle olan sohbetleri vesaire. Ve şimdi yeni aldığım minişleri birlikte açacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çünkü aralarında en çok sevdiğim minişler var. Bu arada kurdeleyi gerçekten çok seviyorum. Bunu daha önce de zaten size göstermiştim. Böyle çok tatlı bir minişim. Şimdi arkadaşlar hem yeni seri hem de eski seriye ait minişleri açacağız. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkada da gördüğünüz üzere minişlerimiz var. Ve hepsi birbirinden güzel ve ben çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hem eski seriye hem de yeni seriye ait minişlerimiz var. Ve şurada bir tane kargomuz var. Bunların hepsini bu arada Trendyol'dan sipariş ettim. Eğer siz de merak ediyorsanız Trendyol'dan alabilirsiniz. Esma, sence de lafı çok fazla uzatmadın mı? Artık şuradaki arkadaşlarımı kurtarsak mı? Çok haklısın Kurdele arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen kurdeleyi şuraya koyalım. Ve kargomuzu açmaya, yani paketlerimizi açmaya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak ben bu kutudan başlamak istiyorum. Çünkü ben bunu, yani bu minişi çok uzun zamandır istiyordum. L P S Macarons T V ve diğer buna benzer içerik çeken kanallarda ben bu minişi çok gördüm. Ve Trendyol'da görünce de hemen aldım. Çok istediğim gibi gelmedi bu arada, ben bunu açtım. Bu kurdeleyi kendim taktım ama olsun. Ve işte arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Daha yakından göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Evet, şimdi şu şekilde kutumuzu açalım arkadaşlar. Bu şekilde bir kutunun içinde geldi yine aynı. Böyle. Ve minişimizi arkadaşlar paketten kurtaralım. Bu artık arkadaşlar benim en çok sevdiğim minişlerin arasında yer alacak tabii ki. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Ve arkadaşlar beni üzen şey, çünkü görsellerde bu şekilde değildi. Bakın mesela şurada netlemiyor. Bakın şurada tüyü az gibi arkadaşlar. Bilmiyorum neden böyle. Bunun fiyatı gerçekten pahalıydı. Yani eğer bütçeniz çok uygun değilse arkadaşlar buna bu şekilde para vermeyin. Onun yerine daha güzel minişleri bulursanız onu alın. Benim bu sadece çok istediğim minişlerden birisi olduğu için aldım. Ve çok tatlı arkadaşlar. Şuna bakın.
Bunun adı arkadaşlar Minnoş olacak. Bu konuda net eminim. Bakın burada bu şekilde bir tasmasına benzer bir şey var. Burası böyle tüylü, gözleri kalpli, üç farklı rengi olan bir kedi minişimiz. Çok tatlı. Kurdele ile yan yana geldikleri zaman arkadaşlar bu şekilde duruyor. Baksanıza çok güzel. Bakın ve gerçekten kafası çok sert arkadaşlar. Bakın içine çökmüyor. Ama yeni seri minişler maalesef bakın bastırdığım anda içine çökebiliyor. Bu minişimizi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Kafası da gayet güzel bir şekilde hareket ediyor. Burasında da kalbe benzer bir şey varmış arkadaşlar. Bakın. Çok tatlı bir miniş. Elimden düştü. Ve şimdi arkadaşlar diğer mini setimizi açmaya geçelim. Arkadaşlar bunu da aldığım zaman sıfır gözüküyordu ama bu da yine açılmış bir şekilde geldi. Bilmiyorum neden bu şekilde geldi ama olsun arkadaşlar, geldiği için yine çok mutluyum. Bunu da ne zamandır istediğim minişler arasındaydı. Burada arkadaşlar minişlerimizin adı yazıyor ve burada ise minişlerimiz var zaten. Arka kısmı da bu şekilde. Ben bu horoz minişi ve bu susamuru minişi de istiyorum. Tam adını yani yanlış söylüyor da olabilirim, bilmiyorum. Hazırsanız hadi bunu açmaya geçelim. Şöyle arkadaşlar hemen zaten açık olduğu için çıkarmakta vesaire hiç zorlanmayacağım açıkçası. Şimdi şunu da şu şekilde alalım ve minişlerimiz burada arkadaşlar. Ama ondan önce arkadaşlar şurada kataloğumuz var. Kataloğumuzu inceleyelim. Şunu alalım. Arkadaşlar kataloğun içinde çok tatlı minişler var ve hepsini istiyorum. Hepsini almak istiyorum. Ta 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 tam. Katalogdaki minişler arkadaşlar. Durdurup arkadaşlar videoyu o şekilde de bakabilirsiniz. Bakın ben bu horoz minişi çok istiyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Arka kısımda ise arkadaşlar siyah beyaz miniş koleksiyonları var. Yani minişleri var arkadaşlar, konuşamadım. Bakın. Çok tatlışlar. Beni buradan kurtarır mısın? Ne zamandır buradayım. Lütfen beni kurtarın. Hadi arkadaşlar açmaya geçelim. Şimdi ilk olarak köpek minişimizin de dediği gibi, hatta bebek minişimizin ilk olarak kendisini kurtaralım. Arkadaşlar çok tatlı gözükmüyor bile. Bakın. Arkası da bu şekilde, elim titriyor arkadaşlar çünkü gerçekten çok küçük. Bakın. Şimdi gelelim diğer aksesuarları açmaya.
Çıkmıyor. Çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde bir posta kutusu ve çok tatlı. Ama evet, bakın çok güzel arkadaşlar, çok tatlı. Hatta bunun içine köpek minişimiz de arkadaşlar sığabilir. Hatta sığamaz mı bilmiyorum. Ama onu şu anda bunun içine hapsettik. Geri alalım. Ve arka, arka planımıza koyalım arkadaşlar. Konuşamadım. Şuradaki mektubumuzu da alalım. Arkadaşlar buna mektup mu demeliyim, zarf mı demeliyim bilmiyorum ama bir şekilde bir mektubumuz ya da zarfımız çıktı ve bu da çok küçük yine. Şimdi ise arkadaşlar bu köpek minişimizi açalım. Ben bu köpek minişi ne zamandır istiyordum arkadaşlar ve şu anda benim de oldu. L P S Macarons T V bunun açılım videosunu çekmişti zaten. Onun videosunu da izleyebilirsiniz yine. Ta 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 tam. Çıkmıyorlar arkadaşlar, çok zor. Oha, gerçekten eski bir miniş arkadaşlar. Bakın. Ve çok tatlı. Arkadaşlar çok güzel. Bakın arkası da bu şekilde. Böyle ve böyle. Hadi bakalım. Oynatması da bir o kadar zevkli arkadaşlar. Küçük köpek minişimizi de alalım. Yan yana gelince arkadaşlar bu şekilde duruyorlar. Ve hatta bakın. Çok güzel. Şunlara bakın. Çok minnoş duruyorlar. Ve de arkadaşlar bu şekilde bir tane şapkamız çıktı. Tekrardan köpek minişe takıp öyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde duruyor köpek minişimiz de. Arkası da bu şekilde. Çok tatlı. Hepsi birlikte arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Bence hepsi birbirinden güzel. Bakın. Şimdi ise arkadaşlar bu büyük setimizi açmaya geçelim. Durun, bir şey unuttuk. Neyi unuttuk Kurdele? Bayan makası çağırmadık. İşte ben bayan makası getirdim. Hadi artık açalım. Öncelikle arkadaşlar kutuyu inceleyelim. Bu şekilde bir kutumuz var. Arkası da bu şekilde. İçinden çıkacak olan eşyaları vesaire arka kısmından görebiliriz. Ve bu şekilde arkadaşlar kutumuz. Hadi açalım. Burası bantı arkadaşlar. Şöyle hemen e, bayan makasla açmaya çalışacağım ama bayan makas yardımcı olur musun lütfen? Evet arkadaşlar hadi açalım artık.
Ta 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 tam. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden elimden geldiği kadarıyla hızlı bir şekilde açacağım. İlk önce kartımıza bakalım arkadaşlar. Bakalım hangi miniş kartı bize çıkacak. İnşallah maymun miniştir. Aa, şuna bakın. Çok tatlı. Maymun minişleri gerçekten çok severim ve bir de çok tatlı bir kart arkadaşlar. Burada yine koleksiyoncu broşürümüz var. Yeni seri olan minişlerin. Hayır, bu eski seri minişin kataloğu arkadaşlar. Bakın, bu da ikinci seriye ait bir katalog. Yine şuradan itibaren bu şekilde. Ve ben bunları hiç görmedim arkadaşlar. Var mıydı yoksa? Ben mi görmedim? Neyse arkadaşlar, lafı yine çok uzattım. Hadi açmaya. Hadi açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, minişlerimizin açılmış hali işte bu şekilde gözüküyor. Hepsini size tabii ki de daha yakından göstereceğim. Hatta zürafa minişimiz arkadaşlar düştü. Ve bir tane de bu şekilde maymun minişimiz var. Şimdi hepsini size tek tek göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bu şekilde bir tane minişimiz var. Ve en sevdiğim renklerden oluşuyor arkadaşlar. Pembe ve lila ve mor ve aslında hangi renk tam olarak bilmiyorum ama rengi çok hoşuma gitti ve gözleri ise arkadaşlar kahverengi, bakın çok güzel bir miniş. Hatta şimdi size kimi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ikisini yan yana getireceğim ve çok tatlı gözüküyorlar. Şunlara bakın. İkiz gibiler. Yani gerçekten bunlar ikiz olur büyük ihtimalle. Eğer bir gün miniş videoları çekersem böyle oynatmalı bunları ikiz yapacağım. Ya da abi kardeş de olabilir, tam emin değilim. Ama ikisi yan yana gelince çok tatlı duruyor. Şunlara bakın. Şimdi ise arkadaşlar bu zürafa minişimizi göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, arka kısmı, sırt kısmı da bu şekilde. Benim hoşuma gitti açıkçası ve hep yukarıya doğru bakıyor. Boyu uzun olduğu için mi neden bilmiyorum. Aşağıya bakmıyor, yukarıya bakıyor. Diğer minişler düz bakarken bunun kafası bir tık daha yukarıya doğru bakıyor. Olsun, yine de çok tatlı bir miniş. Bu şekilde bir çantası var arkadaşlar. Galiba bu miniş için e, getirilmiş. Çünkü diğer bu gergedan minişimize olur muymuş bilmiyorum. Buna takmadım ama. Ne fark eder arkadaşlar. Bu şekilde bir tane de gergedan minişimiz var. İkisi de bu şekilde duruyor. İkisi de çok tatlı bence. Ve ikisinin de kafası Gerçekten çok güzel bir şekilde oynatılıyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şimdi gelelim aksesuarları göstermeye. Bu şekilde bir dürbünümüz var. Bu şekilde bir içeceğimiz var arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yönümüzü bulmak için bir pusulamız var ve dönebiliyor arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde bir bitkimiz var arkadaşlar. Bundan Aslan Miniş'in yanından da çıkmıştı. Bu şekilde bir kamp ateşimiz var. Bu şekilde arkadaşlar bir tane su mataramız var. Bu şekilde ve pati desenli. Bu şekilde bir saman. Elimden düştü yine. Bu şekilde arkadaşlar bir tane daha bitkimiz var. Böyle büyük bu arkadaşlar bir tık daha. Ve son olarak arkadaşlar bu şekilde bir tane arabamız var ve çok tatlı arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu sevmişsinizdir. Bir başka videoda görüşene dek sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.